Evet arkadaşlar, tescilli tariflerde bugün Burdur yöresine özgü ceviz ezmesi yapacağız. Pratik bir tarif olduğunu düşünüyorum çünkü çok az malzemesi var. Şeker iki yüz elli gram, iki yüz gram irmik, yüz elli gram da ceviz var. Yarım su bardağından biraz fazla su. Pudra şekeri de sadece tepsinin altına ve üst, ceviz ezmesinin üstüne serpmek için kullanılacak. Biz hemen yapımına geçelim. Evet, önce ceviz ezmesinin şerbetini hazırlamamız lazım. Onun için şekerin tamamını ekliyoruz. Hazırladığımız suyu ekliyoruz. Ve bunu şerbet haline getirecek kadar kaynatacağız. Şerbetimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar, şimdi cevizlerin yarısını ince ince el rondosundan geçireceğim. Diğer yarısını da biraz daha dişe gelecek şekilde geçireceğim. Bu yarısı oldu herhalde. Evet, cevizlerin yarısını ince ince kıydık. El rondosundan geçirdik. Geri kalan yarısını biraz daha kalın yapacağız ki tarifin tarif ettiği gibi biraz dişe gelmesini istiyormuş tarif. Bir karıştırma kabına alalım bunları. Cevizlerin yarısını ince ince kıydık. Geri kalan yarısını da, tabi tahmini yarısı bu, biraz daha dişe gelecek şekilde hazırlayacağız. Onu da el rondosunda birkaç kere çeksek yeterli olacaktır. Biraz daha çekelim. Bu büyüklük bence ideal. Bunları da karıştırma kabımıza alacağız. Evet, cevizler hazır. Şimdi bunları irmiği de ekliyoruz. Belirtilen ölçülerde irmikle beraber iyice yoğuracağız. Cevizin yağı irmiği bir hamur haline getirecek. Beraber böyle bir tek parça haline gelecekler. Bakalım tarif nasıl gidiyor. Evet, yaklaşık bir beş on dakika arası onu yoğurdum. İrmikler bence cevizin yağıyla bayağı bir şişti. İstenilen kıvam oluştu. Şerbetimiz de hazır hale gelince bunu şerbetle beraber karıştıracağız. Evet, şerbetimiz hazırlandı. Ağdalı kıvam dedikleri kıvam olmak, olması gerekiyordu. O kıvamı yakaladık bence de. Şimdi bu şekerli karışımla ceviz ve irmikli karışımı birleştireceğiz. Ve şeker ceviz ve irmiği iyice bağlayacak. Bunu hızlıca karıştırmamız lazım. Tarifte dediği gibi.
Çok güzel gözüküyor bence. Gerçekten tescillenmesi gereken bir tarifmiş ve tescillemişler. Burdurlular ağzının tadını biliyormuş. Şeker, irmik ve cevizi iyice bağladı. Büyük büyük bıraktığımız taneler, insanın dişine gelmesini istediğimiz taneler buradan belli olmaya başladı. Güzel gözüküyorlar. İyice biraz daha homojen hale geldikten sonra altını kapatıp beş altı dakika dinlendireceğiz. Bence o homojenliği şimdi yakaladık. Şimdi altını kapatıp tencerenin üstünde kapatıp beş altı dakika ayrı bir yerde dinlendirmeye bırakacağız. Ezmeyi koyacağımız tepsinin de iki buçuk santim kalınlığında, maksimum iki buçuk santim kalınlığında olması gerekiyordu. Biz de böyle bir tepsi kullandık. Diğer tepsilerimiz biraz daha kalındı. Bunun altına pudra şekeri yaydıracağız. Yapışmasın diye, ezmemiz yapışmasın diye yaydırıyoruz bunu. Her yere eşit gelecek şekilde koyun diyor tarif. Pudra şekerini tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde, yani tamamen eşit de değil de eşit olmaya çalıştır-, çalıştırdık. Bu aşamada tabii ceviz ezmemiz dinleniyor. Şimdi ona bakalım. Evet, tam altı dakikadır dinleniyor bu şekilde. Şimdi bunu bir kez daha hızlıca karıştırıp pudra şekerini buladığımız tepsiye alacağız. Evet, tepsimizi alalım. Yine bunu tepsiye aldıktan sonra bir oklava merdane yardımıyla her yere eşit gelecek şekilde yayacağız. Şekli çok güzel görünüyor. Tadı da inşallah öyledir. Evet, tepsiye yaydırdık. Şimdi iyice sıkışması için bir merdane yardımıyla düzeltiyoruz. Kenarları da düzelteyim. Bu aşamada merdane yapışmaması için pudra şekeri kullanabilirsiniz. Biraz ıslatabilirsiniz.
Merdane yardımıyla iyice sıkıştırmak gerekiyor. Herhalde çok kalın olmasın diye ince bir iki buçuk santim kalınlığında bir tepsi yap-, yapılması gerekiyormuş. Şimdi bunun biraz ılımasını bekleyeceğiz. Ilıdıktan sonra kesmeye başlayacağız. Sıcak keserseniz tekrar yapışır, soğuk keserseniz dağılır diyor tarif. O zamana kadar biraz bekleyelim. Evet, ceviz ezmemiz ılıdı. Biraz daha güzel gözüksün diye ben kenarlarını kestim. Şimdi dilimleme işlemlerine geçeceğiz. Baklava dilimi şeklinde genelde dilimleniyor bu. Yani şu şekil. Dilimlerde bir nokta yedi santim olması lazımmış. Ben tabii şu an ona çok dikkat edemiyorum. Hı. Evet, kestik, dilimledik. Birazdan yamuk dilimledim tabii <laughs> ama sonra baklava dilimi tutturduk. Şimdi izninizle ben bir tadına bakacağım. Tadı on numara beş yıldız olmuş harbiden bu sefer. Biz bu işi becermişiz. Böyle kıyır kıyır bir tadı var. Ağzı dağılan kurabiye gibi bir hissiyat veriyor ama ceviz tadı da geliyor. İrmik helvası tadı da geliyor. Gerçekten çok keyifli yemesi. Bir dilim daha yiyeceğim hatta. Küçük bir dilim alayım. Siz de bunun gibi tescilli tarifler öğrenmek isterseniz kanalımıza abone olun. Denemek isteyenlere de şimdiden ziyade olsun. Görüşmek dileğiyle.